Merhaba arkadaşlar. Şimdi yine biz birden yirmiye kadar olan sayıları sıfır virgül beşer şekilde arttırarak alt alta yazacağız. Fakat bu sefer virgülden sonra üç tane sıfır yazmamız gerekiyor. Bunun için hemen gerekli kütüphaneleri yazalım. Void main'imizi açıyoruz. Süslü parantezlerimizi açalım ve float türünden i'mizi tanımlayalım. For açalım. İ eşittir birden başlayacak yirmiye kadar. İ eşittir i artı sıfır nokta beş diyoruz. Süslü parantezlerimizi açalım. Printf ile bunu yazdırırken yüzde f yapacağız. Fakat yüzde ile f'nin arasına üç, aynen, hatta altı nokta üçü yazıyoruz. altı nokta üç f. Alt alta yazdıracağımız için slash n'yi unutmayalım. Virgül i diyelim. Çalıştıralım bakalım. Evet, görüldüğü gibi virgülden sonra istediğimiz gibi üç sıfırı elde ettik. Programımız burada son buldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.